Ben Nulls Brawl oynayacağım. En son şey vardı. Şöyle savaşçılara bir geçelim. Bütün hepsi var. 80 80. Chester abimizin kostümü.
Yeah, you go first. Let's dive into this flashy showdown.
Bir ara video çekeceğim. Çıkalım buradan. Bunu savaşamayacağım çünkü ekran kaydedicim istiyor. Shelly'e bir şey mi katıyorlar? Ha, zaten şey var ki. Yanlışlıkla kutuya bastım. Belki bir şey gelir. Bu video 12 yumurta aç. Ne diyecek ki? Ben bir durdurup geleyim bir şunları açayım. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Bakalım ne geliyor? Aha kostüm. Işıklı. Tamam. Bunu da açalım. Belki gelir. Neyse tamam gel. Geçelim yumurtalara. Ya bunların bir şeyi vardı ya. Destansı gizemli efsanevi. Ne geliyor? Mega verecek bir. Taktiği gördün. O böyle böyle yapınca geliyor. Oo. Oo. Katana katana katana. Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo. Ronaldo. Hadi bakayım, hadi bakayım. Gizem desans. Aa, yine mi? Colt reisimizin bir kostüm geldi. Yay. Oğlum gizemli çıktı lan. Gizemliden bir şey çıkıyor muydu? Heh. Destansı. Bir de bir omega kutu açık. Yanlışlıkla neyse hiper şarjı bastık. Omega kutu. Hadi bakayım. Ne geldi? Bir bok gelmedi. E zaten bonustan elmas veriyor ya. Sıkıcı olan şey bu. Bir taşı XP.
Marshall. Bar yanlışlıkla dükkana girdim, bekleyin. He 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 he. He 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 he. Ne geliyor? Ekran bulanıklaştı. Yay sonunda. Aba. Videom bu kadar. Hadi size bay bay.